Hepiniz yandığımızı gördünüz. Ama söndürmek yerine başımıza gelip ısınmayı tercih ettiniz. Menfaatleriniz kadarsınız.
Yaşamak değil ki bu. Her yol yokuş, sorunlar su gibi büyük burada.
Bakıyorum da herkese çok rahat yanlış yapıyorsunuz. Neye güveniyorsunuz bilmiyorum ama güvendiğiniz dağlara kar yağması çok yakındır.
Neden eder insan isyan?
Onca yalan ürettiğin sonuna doğru gücendim.
Yola çıktıklarını yolda bulduklarına değişirsen hem yolunu kaybedersin hem dostunu.
Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş koymadan vurul.
Ben sevda konusunda iki arada kalmam. Ya sevmişimdir ya da silmişimdir.
Bu aralar her şeye gülüp geçiyorum ama sabrımı sınıyorsunuz. Bir gün delirirsem hayatınızla oynarım. Haberiniz olsun.